Ben Buldum kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle yelkenli gemi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Arkadaşlar tabi bunu da kendim buldum. Hemen size malzemeleri sayıyorum. Bir makas. Şöyle gösterelim. Bir A dört olur. Bir ya, kağıt işte diyelim. Bir kağıt. Bir şu C D'lerin arasında olan. Şu kenarlar boşluk olmayabilir sizde. Yani fark etmiyor zaten bu boşluklar. Ortadaki şu deliği olduğu yer lazım bize. Şu şunu da belki kullanırız hesabı da yine yanımıza aldım. Belki işime yarar hesabı da. Bir kalem. Bant herhal kullanmayabiliriz zaten düştü. Hemen başlayalım, nasıl yapılır gösterelim. Arkadaşlar şu an şu A dörtte şöyle üçgen bir şekil alacağız. Ama eş üçgen olmasa da ikiz, ikizkenar üçgen olsa çok iyi olur. Ben daha önce kestim. Şöyle bir üçgen. Şöyle bir üçgen kestim. Arkadaşlar tam olmamış olabilir. Böyle bir ikizkenar üçgen kestim. Hoş oldu. Şimdi arkadaşlar bunun iki şekli var. Bir taraf böyle havada böyle kalıyor. Böyle yarısı havada yarısı yerde kalıyor. Ya da böyle direkt bir santim de olsa havada kalıyor. Şimdi arkadaşlar iki şeklinde de deneyin. Şu hangisinde böyle zor giriyorsa o şekilde böyle hafif sokun. Böyle tam o havada kalacak şekilde yapmaya çalışıyoruz. Böyle mesela. İşte bunu yapabileceğimiz yer. Arkadaşlar işte şu şekilde oluşturmadan önce yelkenimizi hemen takalım. Arkadaşlar kamera biraz önce. Özür dilerim. Ha. Dönüyor ikide bir. Sıkıntı değil herhalde. Tamam ya, böyle yaparım. Sıkıntı değil. Şimdi şunu şu en üst değil. Ben zaten burayı biraz yıprattım. Şu en üst değil. Şuralardan. İşte şuralardan deliyoruz. Ben kalemle deliyorum. Delemedim. Kağıda da yıpratmak istemiyorum. Kağıt yıpranırsa kötü olur. Tamam. Arkadaşlar bakın şöyle bir şekil elde edeceksiniz. Şöyle biraz kamerayı geri aldık mı? Tamam. Arkadaşlar şöyle bir şekil elde edeceksiniz. Bunu da biraz geriye götürelim. Bakın şöyle bir şekil. Nasıl, kalanı nasıl mı yapıyoruz? Arkadaşlar şu alt kısım var ya, alt kısım. Şu alt kısmı şunu şöyle bir tutturalım. Şöyle tam şuraya nasıl gelecek biliyor musunuz? Bakın tam yerine hesaplıyoruz.
Tam yeri neresi? Şu kısım değil mi? Tam yeri şu kısım ve ben yanıma kalem almamışım. Ha, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şuradan hemen böyle bir çizik atmamız lazım yani. Tam kalemin üstüne gelecek yerden bir incecik bir çizik atıyoruz. Tamam. Arkadaşlar şöyle içine geçiriyoruz kalemi. Ne kadar iyi geçerse artık o kadar iyi. Tamam, geçti. Arkadaşlar geçtikten sonra bakın şöyle şu alt tarafları böyle kalıyor, değil mi? İşte orası için hemen ben bant hazırlıyorum. Ben de bandı, bandı neyde kullanacağımızı unutmuştum. Hı. Tamam. Ben hazırladım. Şuraya yapıştırıyorum. Sağlam tutacağımız şekilde. Hop, tamam. Tamam, yapıştırdım. Arkadaşlar bakın yelkenli gemimiz hazır. Dın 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 dın. Ha, bu işte şurayı bakın şöyle ayarladım. Yelkenli gemimiz hazır. Artık suya koyduktan sonra şu şöyle şu şekilde suya koyduktan sonra ve gidiyor. Artık bunu da falan filan bir şey yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar ben gemime şunu eklemeyi düşünüyorum. Şu motoru eklemeyi düşünüyorum. Ama tabii bu gemiye değil. Başka güzel bir gemi yaparım kendime, onu ekleyeceğim. Ve arkasına koyacağım. Dönecek suyun içinde ve gemiyi götürecek. Çok iyi fikir değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, ben ben Buldum kanalda bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.